Başlıyorum arkadaşlar. Haydi bakalım başlıyorum. Bir tane Dragon Lore mutlaka istiyorum. Bir Dragon Lore mutlaka istiyorum. Lan Johnny Sins var lan orada. <laughs> Johnny Sins'in fotoğrafı ne istiyor oğlum orada? Ana. Neyse hadi bakalım. Burası benim suyumu çekecek büyük ihtimalle çok kısa süre içerisinde. Yok artık. Yok artık, vallahi geldi ya. Abi bir daha geldi. Abi Dragon Lore çıktı. Dragon Lore çıktı. Hem de arka arkaya 3 tane vardı.
Zamanda basıyoruz. Beyzacım ne çıkacak biliyor musun?
Ne bastın mı?
Evet, bastım tabii ki de. Oho, easy Dragon Lore.
Ya ama ya.
<laughs> Bugün anneciğim.
Başlıyoruz. Bunun için oturarak yapamam ben bunu arkadaşlar. Ben bunu oturarak yapamam, anlıyor musunuz beni? Heyecan bastı lan. Haydi ilk kasayı açıyorum. Açtım. Hadi oğlum. Hadi oğlum lütfen. Lütfen lütfen. Oo, ilk denemeden. İlk denemeden. İlk denemeden. Ananı sikeyim.
Olabildiğince fazla açmaya çalışacağız. Açıkçası bıçak geleceğini düşünmüyordum. Bunun çünkü çıkma olasılığı düşüktü herhalde. Bayağı bir düşüktü. Abi dragonların yanında durdu. Neyse bir kere daha açalım bakalım be. Çıkar inşallah ya. Hani %20 şans bence olabilir diye düşünüyorum ve abi Dragonlar <laughs> abi çıktı vallahi çıktı arkadaşlar. Easy Dragon Lore ya. Arkadaşlar Easy Dragon Lore, bakın gelin yani bu sitenin şeyini açıklama kısmına koyacağım.
Oo, oha. Oha. Dragon Lore. Dragon Lore. <laughs> Dragon.
Bana geç geldin.
Dragon Lore. Hadi Dragon Lore oğlum. Hadi Dragon Lore. Dragon Lore çıkarttın Lucy. <laughs> Abi Lucifer şu an Allahsızlık yapıyor. Abi Dragon Lore çıktı. 865 dolar.
Abi. Abi. Field testi tamam. Abi mikrofonu kalbime sokmak istiyorum. Kalbim böyle.